Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Gems Bonanza oynuyorum. sekiz binlik free spin ile başlayacağım. Ondan pek kazanmazsak normal çevirmeye döneceğim bakalım. Umarım kazanırız ama. Başladık bakalım. Nasılsınız bu arada? Buradan güzel, güzel iyi bir başlangıç. Her şey çok iyi gidiyor bu sefer. İnanıyorum ki bunu doldurabiliriz. Ve inancım... Tamam tamam bitmedi. <laughs> Doldu çünkü. Bravo, çok iyi. Şu ana kadar beş bin sekiz yüz otuz iki T L. Hadi bakalım. Nükleerden bir şeyler kazandık yani ilk defa. Güzel, dokuz bin şu ana kadar. Bakalım on bin olacak ya, kesin olur. Evet, on bin kazancımız oldu şu ana kadar. Ama sekiz binlik free spin almıştık. Bakalım buradan. Tüh be, çok az kaldı ama lütfen. Hadi. Hadi çok az, minicik. İşte bu be, evet süper. Burada işte çok güzel kazançlar bekliyorum arkadaşlar. Şunu üçüncü seviye yaptık. Dördüncü seviye birazcık zor gibi ama bilmiyorum, belki de olur. Bu gidişle olmaz ama. Ya biz paramızı kazanalım da neyse, dördüncü seviyeyi hayal etmeyelim. yirmi iki bin, süpersin. Bravo. sekiz binlik free spin almıştık arkadaşlar. yirmi iki bin kazandık. on sekiz binden bakiyemiz otuz üç bin oldu. Bravo. Yuh yani. Ne yapsam bir sekiz binlik yine alacağım. Abartmayacağım çok da yani, çünkü ben bazen uçarken çok kötü düşüyorum sonrasında. Buradan aynı şeyi beklemiyorum açıkçası ama bir şansımı deneyeceğim. Zaten oyunun başlangıcından belli ki olmayacak istediğim gibi ama Kolosal sembolden altı yüz T L kazandık. Bakalım şu white'lerden. Oha! Doldu lan. Beklemiyordum dolmasını. Beklemiyordum dolmasını harbiden. Bakalım ikinci seviye yaptık yine. <laughs> Yani ne bileyim. <laughs> Çok şu anda tuhaf hissettim kendimi yani. Şanslı. Kolosal sembolden tamam sekiz bin sekiz yüz T L kazandık. Wild'lerden dokuz bin. Mega win yaptık. dokuz bin beş yüz yirmi T L arkadaşlar. Yani yine bir <laughs> kazancımız oldu ama bir sekiz binlik daha alıyorum. Buradan yine bir şey beklemiyorum. Ya ne kadar beklemiyorum dersen o kadar kazanmaya <laughs> başlıyorum ama. Güzel. Hadi yine dolduralım şunu. Hiçbir defa hayatımda şunu dördüncü sevi-, seviye yapmadım arkadaşlar. En fazla üç yaptım. Bakalım. Sanmıyorum ama toplayacağımız o kadar. Ki az kaldı ama. Evet. İşte üç bin kazandık bu sefer. O da birazcık zor. iki yüz elli T L ile devam ediyorum arkadaşlar. Normal çevirmeye geçeceğim. on sekiz bin ile başlamıştık. Bakalım. Güzel. yüz on iki T L. Umarım bir kırk bin falan yaparız. Süpersin. Sarıyı tuttuk. Kırmızıyı da tuttuk. Harikasın. Şu ana kadar bin elli T L. Düşünmeye başlıyorum ki <laughs> yani böyle normal çevirmek daha mantıklı geliyor bana ama. Bakalım kırk bin yapabilecek miyiz? Yani en kötü ihtimal yirmi beş binde duracağım arkadaşlar. Umarım oraya kadar ermeyiz.
Güzel yeşili tuttuk. İşte bu yeşil neler yapıyor. Neler yapıyor bu yeşil. İzleyelim bakalım. Bir bok yapmadı. Bravo. Alkış. Evet. Yazıklar olsun ya sana. iki yüz elli T L kazandık. <laughs> Tamam. dört yüz on iki. Hiç yoktan iyidir. Hadi be. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Maldobet sitesi kanalıma destek olmayı kabul etti. Ve kanalımdan giden herkese yirmi tane bedava free spin veriyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey üye olduktan sonra yorumlara I D adresinizi yazmanız. Sonrasında Maldobet'in canlı desteğine bağlanıp Kupa Kızı kanalından geliyorum demeniz yeterli olacak arkadaşlar. yirmi tane free spin almanız için. Güzel. Morunu aldık. dokuz yüz on iki T L şu ana kadar süpersin. dokuz yüz yetmiş beş T L'de kaldık. Süper, kırmızıyı tuttuk buradan. Umarım iyi bir kazanç gelir şimdi. Tüh be. Yazık oldu. yedi yüz yetmiş beş T L kazandık. Dediğim gibi en kötü, en kötü ihtimal yirmi beş binde duruyorum. Süper, buradan iki şey kazandık. Kazandık derken tuttuk yani. Güzel yeşilini de aldık. Tamam. Buradan iyi bir kazanç geliyor. İyi kazanç kokusu almaya başladım. Of, üç bin çok iyi. Ama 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 ya boşuna gitti diğerleri. Sarıyı tuttuk buradan. Moru da tuttuk. Bravo bize. Kırmızıyı da alırsak muhteşem olur. Da alamayacağız galiba. yedi yüz yirmi beş T L kazandık.
Güzel morunu tuttuk. Yani kırk bin yaparız, ben inanıyorum. Kesinlikle. Şu an çok pozitif bakmaya başladım. dokuz yüz seksen yedi T L, bir de kırmızıyı kazandık. İşte bu güzel. iki bin. Çok iyi. otuz altı bin oldu şu ana kadar, bakiyemizi ikiye katlamış olduk arkadaşlar. Ama inmeye başladı şu an yine. Güzel sarıyı tuttuk. Sarılı. <laughs> üç yüz otuz yedi T L. Bakalım. İyi bir kazanç gelsin ya artık ama. Abi. yirmi beş bine yakınladık. yirmi beş binde duracağım. Güzel kırmızıyı tuttuk buradan. Kırmızı geldi. Bakalım kırmızıdan. Evet, çok iyi. Moru da tuttuk, sarıyı da tuttuk. İyi olmaya başladı. Güzel. iki bin yedi yüz elli T L şu ana kadar. Devam ediyoruz. Süper dokuz bin oldu. Tam yirmi beş bine düşecektik. Yine otuz altı binimiz oldu ya. Boyun beni delirtti şimdi. Bakalım. Buradan bin dokuz yüz elli T L daha. Hadi ya, yapalım şu kırk bini. kırk bini yapalım. Otomatik oyunu durduruyorum. Ay otuz dokuz bin. Of. Çok az kaldı ama kırk bine. üç yüz elli T L ile devam ediyorum. Güzel. Hadi. Hadi lütfen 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 ya. Ay şu an çok heyecanlıyım. Yapalım şu kırk bini. Az kaldı zaten ya. Derken otuz altı bin olduk tekrardan. dört bin kazanç lazım bana. Hemen anında dört bin istiyorum. Güzel. Evet, sarıyı da aldık.
Süper. Süper işte bu. Evet. kırk bir bin arkadaşlar. kırk bine kadar bari üç yüz elli T L ile çevireyim. Belki bir şeyler değişir. Dedim. Ve bakalım. Evet. Süpersin. iki bin daha tuttuk. İçimdeki his hayatta yalan söylemez arkadaşlar. Yalan söylediği zamanlar iyilik içindir. <laughs> Bakalım. Süper. Aa! <laughs> Neyse devam edelim yine. Tam kırk bine kadar arkadaşlar. Kazancımız olmazsa tabii ki. Bir de bakıyormuşsunuz elli bin yapıyoruz bakiyemizi. Amin amin. <laughs> Güzel. Nükleer aldık. kırk bin bile yeter bana ya. O sorun değil. iki yüz bakalım. iki yüz elli var. iki yüz elli T L'den çevirdi. Aa, otuz dokuz bin oldu bakiyemiz. Tamam, bundan sonra duruyorum artık arkadaşlar. Ama keşke kırk bin yapsaydık. Yani ama. Neyse devam edeyim bari. Gazlandım şu an. Abi o kırk bini yapacağım tekrardan ya. Hayır. Evet yapacağız, inandım şimdi. Hadi bakalım. Oh yeah, oh yeah, süper. iki bin, evet kırk bin oldu tekrardan. Bu da şimdi free spin'e giriyormuşuz. Bakalım. Girecek miyiz? Hayır, girmeyeceğiz. Ya. Ya da girecek miyiz? Süpersin, süper. Free spin'e girdik arkadaşlar. Evet. on bin kazandık. Oh yeah, oh yeah. Hadi bakalım elli bin yapabilecek miyiz? Bu video en az elli like alması gerekiyor ama arkadaşlar. Süpersin. on iki bin oldu. Çok iyi abi. Hadi devam. Tüh ya, bu boşuna gitti. on üç bin üç yüz. Of, yirmi sekiz. Aa! Kız! İkinci level yaptık. yirmi dokuz bin kazancımız var. yirmi dokuz. Vallahi bunu hiç beklemiyordum. kırk bincik istiyordum sadece. <laughs> İşte bugün Allah'ın sevdiği kuluyum. Görüyor musunuz neler oluyor? Neler oluyor hayatta? <laughs> Süper.
otuz iki bin. Allah'ım. Hadi bakalım. Hadi buradan. Lucky Wild. Çok olmadı ama otuz altı bin kazandık arkadaşlar. Süper. Bu çok iyi oldu, evet. Oh. Süper. Arkadaşlar on sekiz binle başlamıştık. yetmiş beş bin kazandık. İşte boyuna değerdi. Boyuna değdi arkadaşlar. En az elli like atmalısınız, yoksa size kırılırım, gücenirim ona göre. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.